Aydın Talay, bin dokuz yüz kırk doğum, doğumluyum. Ondan sonra elli beş yaş mı oluyor? <laughs> Artık ona göre hesabınızı yapın. <laughs> Veya seksen yaş mı oluyor? Artık hesabını yaparsınız. <laughs> Vanlıyım. Ziraat yüksek mühendisiyim ben. Ziraat Fakültesi mezunuyum. Belediye başkanlığı dönemi de oldu, evet. Efendim öncelikle <clears throat> Ziraat Fakültesi mezunu olduktan sonra tabii malum e, ziraat fakültelerinde, ziraat liselerinde e, ve ilgili yerlerde efendim e, öğretmenlik, eğitmenlik, idarecilik yaptım. Ondan sonra belli bir süreden sonra bir dönem sevdi millet bizi ve illa bizim belediye başkanımız olacaksınız dediler. Biz de adaylığımızı koyduk ve kazandık elhamdülillah. Van Merkez Belediye Başkanlığı'nı. Ondan sonra tabii benim gerek aile sisteminde, gerekse çevremde hem nefsime karşı hem arkadaşlarıma, çevreme karşı da adaletli, dürüst davranma insiyakım var, alışkanlığım var. Onun için aynı işi bu belediyede de yapmak istedim. Yani herkese eşit muamele, güzel muamele, efendim insan gibi davranma, hak ve hak hukuklarını yerli yerinde vermek ama e, gerek temizlik işleri ve gerekse diğer bütün işlerde de titiz bir çalışma içerisine sokmaya çalıştım. Hiçbir kırıklık, bozukluk, bir kötü hal ve hareket olmadı. Babam e, evlat meftunuydu. Yani öyle ihtimamlı bir şekilde büyütürdü ki Mesela diyelim ki bizi namaza alıştıracak, tamam mı? Höt, höt, buraya gel, höt, kalk demezdi hiçbir zaman. Baban sana kurban olsun, gel bakayım. Nasılsın, iyi misin? Hele bir elini ver bakayım. Elimi alırdı, koklardı, öperdi, elimi öperdi. <laughs> Ondan sonra ne diyorsun? Nasılsın, iyi misin? Nereye gidelim? Canın ne istiyor? Çekinme, çekinme. Biz baba oğul değiliz. İki arkadaşız, iki kardeşiz ha, unutma. Ondan sonra elimi alır, <laughs> koklar, koklar, koklar. Böyle bir babaya adam nasıl bir saygı duyar, nasıl bir bağlantı meydana gelir? Onun için Allah sizinkilere de rahmet eylesin. Ümraniye'ye seksen altıda filan geldik, nasip oldu. Hayırlı olsun ve geldik, sevdik de buraları. Ondan sonra elhamdülillah kısa bir zamanda da çevremiz oldu. Şimdi efendim <clears throat> mesele şu, yani insan ilişkileri hemen hemen bitti. İmkan belki azdı azizim. Belki cebe giren, boğaza giren, yemeğe giren şey azdı. Ama insanlık çoktu. Sevgi ve muhabbet vardı. İnsan ilişkilerinde bir güzellik vardı. Kadınlar arasında olsun, erkekler arasında olsun. Sevgi ve muhabbet vardı. Vallahi şimdi çocukluktan beri elhamdülillah okumaya bir kere düşkündüm ben. Okumaya çok gece geç vakitlere kadar okurdum. Ondan sonra efendim tabii okuduklarımı toplamaya çalıştım. Sonra mesela ilkokul, ortaokul, lise, üniversite okuduk ve okuduklarımızda da onların bir takım notlarını aldık, özetlerini aldık, kitaplar meydana getirdik. İnsanın güzel ahlak sahibi olmasıyla ilgili İslam, İslamiyet'e meyil vermek sadece eğilip kalkmak değil, sadece namaz kılmak değil. Her halinde, her halinde, oturmanda, kalkmanda, gitmende, gelmende, sana sert davranana karşı bile sen Allah'ın emrettiği şekilde davranacaksın. Ben de bunları mümkün mertebe kitap haline kitaplaştırmaya çalıştım. Yani ahlak hasene dediğimiz güzel ahlak sahibi bir kişi olmaya gayret etmeye çalıştık ve hakikaten tutundu da bu eserler elhamdülillah.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Lütfetmiş, buraya kadar zahmet etmiş sizlerle beraber. Allah sizden de razı olsun. Ona da hayırlı işler, bereketler, verimli çalışmalar nasip eylesin inşallah.